Adaletsizliğe isyan ediyor. Bu isyan mutlaka bir karşılık bulmalıdır. Dünyada bulamadığına göre bulabileceği başka bir alem olmalıdır. Bu mücerret bir temenni değil, vicdanın ve ahlakın tabii bir gereğidir. İnsan fıtratı yalan söylemez ve olmayacak bir şeyi istemez. Hayata anlam kazandıran ölüm her canlının kaderidir. Her canlı ölümü tadacaktır. Yaptıklarınızın karşılığı size kıyamet günü tam olarak verilecektir. Kim o gün cehennemden uzak tutulur ve cennete konursa o gerçekten kurtuluşa ermiş olacaktır. Bilin ki dünya hayatı sadece aldatıcı bir metadan, geçici bir zevkten ibarettir. Ali İmran Suresi ayet 185. Her şey aslına rücu eder. Her şey aslına döner. Beden topraktır, toprağa dönüşür. Ruh ise kendi alemine döner. Yunus ne güzel söylemiş. Ölürse tenler ölür, canlar ölesi değil. Can devam ediyor. Boyut değiştiriyor o kadar. Bedeni terk ediyor o kadar. Yoksa devam ediyor. Ne güzel söylemiş. Ölürse tenler ölür, canlar ölesi değil. Peygamber dahil herkes ölüm şerbetini içecektir. Ve ey peygamber, biz senden önce hiç kimseye ölümsüzlük vermedik. Peki sen öleceksin de onlar sonsuza kadar kalacaklar mı? Gerçek şu ki her canlı ölümü tadacaktır. Biz sizi kötülük ve iyilikle deniyoruz. Sonuçta hepimiz hesap vermek üzere bizim huzurumuza geleceksiniz. Enbiya Suresi ayet 34-35. Unutmayalım ki muhkem kalelerde bile olsanız ölüm size ulaşır. Nisa Suresi ayet 78.
Sağlıklı yaşamak için tedbirler alınabilir. Fakat ölüm için çare bulunmaz. Çare aramanın saçma olduğuna başta işaret etmiş idik. Hayata anlam kazandıranın ölüm olduğunu belirtmiştik. Kader programına göre Allah'ın ilahi kanunu olan kader programına göre insanın ne zaman ve nerede öleceği belli olmakla beraber, kadere göre bu bellidir. Kim, ne zaman, nerede ölecek, kader bunu tayin etti. Bu bilinmekle beraber ilahi bir lütuf olarak bu insandan gizlenmiştir. Kader tayin etmiş ama kimin ne zaman, nasıl, nerede öleceğini, ama Allah bunu insandan gizlemiştir lütfu ilahi olarak. Aksi halde insan korku, endişe ve telaş içinde yaşar, çalışmayı bir kenara kor, hayat neşesini kaybeder, böylece de hayatın düzeni bozulmuş olurdu. Akıllı insan ölümden korkmak yerine, akıllı insan ölümden korkmak yerine ölüm ötesi için hazırlık yapar. Ölümü çok hatırlamak korkmaya yönelik değil, hazırlığa yönelik olmalıdır. An be an ömür sermayesinin tükenmesi ahiret hazırlığı açısından endişe kaynağı olmalıdır. Villadan gecekonduya göçmek üzüntü, gecekondudan villaya geçmek ise sevinç kaynağıdır. Buradan fani olandan baki olana göçmek, gecekondudan villaya geçiştir. Baki çünkü sonsuz. Evet. Villadan gecekonduya göçmek üzüntü, gecekondudan villaya geçmek ise sevinç kaynağıdır. Faniyi bakiye çevirenler, ahiretlerini mamur edenler için ölüm bir bayramdır.
Faniyi bakiye çevirenler. Fani geçici, baki sonsuz. Geçici olanı sonsuzluğa çevirenler, evet. Faniyi bakiye çevirenler, ahiretlerini mamur edenler için ölüm bir bayramdır. Mevlana'nın dediği gibi sevgiliye kavuşmaktır ölüm. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de vefat anında yüce dosta gidiyorum buyurmuşlardır. Sekerat halinde başında üzülüp vay babamın başına gelenlere diyen kızı Fatıma'ya bugünden sonra babana üzüntü yok kızım diyerek tam bir itminan ve teslimiyet içinde Rabbine kavuşmuştur. <clears throat> Ölüm karşısında Müslümanın tavrı böyle olmalıdır. Muhammed İkbal, meşhur Pakistanlı şair, bizim Mehmet Akif'in eşi. Muhammed İkbal, Müslüman ölümü tebessümle karşılayan kişidir diye tarif etmiş. Mümin kimdir, Müslüman kimdir diye soranlara mümin ölümü tebessümle karşılayan kişidir. Kafirler gibi ölümü yokluk sayanları Müslüman saymamıştır İkbal. Zaten mümin olmanın temel şartlarından birisi de ba'su ba'del mevt. Ba'su ba'del mevt, yani öldükten sonra dirilmeye ve ahirete yakın derecesinde iman etmektir. İmanın şartları arasında zaten var. Vel ba'su ba'del mevt diye. Ölüm, bu cümle çok hoşuma gitti. Ölüm bir kara deliğe düşmek değil. Görünüşte bir kara deliğe düşüş. Ölüm bir kara deliğe düşmek değil, ebedi hayata doğmaktır. Orhan abi, bu cümleyi al.
Bir tabela yapalım.
O Almanlara da söyle bu cümleyi. Almanya'ya gidince söyle bunu. Hayata doğmaktır. Orhan abi, bu cümleyi al.
Bir tabela yapalım.
O Almanlara da söyle bu cümleyi.
Almanya'ya gidince söyle bunu. Tamam mı? Bak. Ölüm bir kara deliğe düşmek değil, ebedi hayata doğmaktır. Ne gibi? Ölümsüzlüğe geçiş ölümledir. Ölümsüzlüğe geçiş ölümledir. Dostumuz Mahmut Kaya ne güzel söylemiş, bu şairler de çok yaman. Yaşar ölürüz bildin mi niçin? Ölürüz bir daha ölmemek için. Yaşar ölürüz bildin mi niçin? Ölürüz bir daha ölmemek için. Korkma dostum korkma ölüm var diye, ölüm yokluk ise var olmak niye? Kahraman yalnız onlar, ölümü öldürenler, yokluğun ötesinde sonsuz ömür sürenler. <clears throat> Ölüm gecesini ondan önce Çile şairimiz Necip Fazıl da geri kalır mı bu yeni şairlerden? Necip Fazıl'a kulak verelim bir de. Kahraman yalnız onlar, ölümü öldürenler, yokluğun ötesinde sonsuz ömür sürenler. Ölüm gecesini Şebi Arus yani gerdek gecesi sayan Mevlana'ya bakalım bir de. Öldüğüm gün tabutum yürüyünce bende bu dünya derdi var sanma. Öldüğüm gün tabutum yürüyünce kabre doğru bende bu dünya derdi var sanma. Bana ağlama, yazık yazık, vah vah deme. Şeytanın tuzağına düşersen vah vahın sırası o zamandır. Yazık yazık o zaman denir. Cenazemi gördüğün zaman el firak, el firak deme. Benim buluşmam asıl o zamandır. Beni mezara koyunca elveda demeye kalkışma. Mezar cennet topluluğunun perdesidir. Mezar hapis. Mezar hapis görünür ama mezar hapis görünür ama aslında canın hapisten kurtuluşudur.
Can şu anda, can yani ruhumuz şu beden mezarlığında, beden kabristanında hapiste gibi. Çünkü bu bedenin kaynağı, vatanı aslisi toprak, ruhun kaynağı toprak değil. Ruhun vatanı aslisi başka alemler. Burada tutuldukça o hapiste gibi bunalıyor. Batmayı gördün ya, ölüm batmak. Batmayı gördün ya, doğmayı da seyret. Her batışın bir doğuşu var. Sünnetullah, ilahi kanun böyle. Batmayı gördün ya, doğmayı da seyret. Güneşle aya batmadan ne ziyan gelir ki? Güneşle ay her gün batıyor ve doğuyor. Onların batışından onlara bir zarar geliyor mu? Güneşle aya batmadan ne ziyan gelir ki? Sana batma görünür ama aslında o doğmadır, parlamadır. Yere hangi tohum ekildi de yeşermedi, yetişmedi? Yere hangi tohum ekildi de yetişmedi? Neden insan tohumu için bitmeyecek, yeşermeyecek, yetişmeyecek zannına düşüyorsun? İnsanda bir tohum. Ölmeden sevgiliye kavuşulmaz. Ölmeden sevgiliye kavuşulmaz. Kavuşma hasretinin nedenli bir hasret olduğunu anlamak için <clears throat> Ferhat'la Şirin, Leyla ile Mecnun hikayelerini hatırlamak gerekir. Bütün sevgilerin kaynağı olan Mevla'ya kavuşmak için nedenli yanıp tutuşmak gerektiğini bir düşünelim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem karşılıklı kavuşma isteğini şöyle belirtiyor. Kim Allah'a kavuşmayı arzu ederse Allah da ona kavuşmayı sever. Bu karşılıklı. Allah'a kavuşmayı kim arzularsa Allah da ona kavuşmayı sever.
Kim de Allah'a kavuşmaktan hoşlanmazsa Allah da ona kavuşmaktan hoşlanmaz. Hazreti Ayşe validemiz, ey Allah'ın Nebisi, ölümden hiçbirimiz hoşlanmaz deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle değil. Mümin Allah'ın rahmeti, rızası ve cennetiyle müjdelenince Allah'a kavuşmayı arzular. Allah da ona kavuşmayı sever. Kafir ise Allah'ın gadabı ve azabı ile müjdelenince Mevla'ya kavuşmak istemez. Allah da ona kavuşmayı sevmez. Sevgiliye giderken boş gidilmez. Mevla'yı hoşnut edecek, razı edecek şeyler götürmek gerekir. Onun hediyeye ihtiyacı yok. Fakat bizim onu sevip saydığımızı ispat edecek şeyler sunmamız gerekir. Biz ondan razıyız. Asıl olan onun bizden razı olmasıdır. Bu dünya onun rızasını kazanma yeridir. Asıl sermaye ahiret sermayesidir. Şairimiz Necip Fazıl yine ne güzel söylemiş. Hasis sarraf, bu da çok güzel. Hasis sarraf, kendine bir başka kese diktir. Hasis sarraf, kendine bir başka kese diktir. Mezarda geçer akça neyse onu biriktir. Çok yaman bu şairler. Hasis sarraf, kendine bir başka kese diktir. Mezarda geçer akça neyse onu biriktir.
Altınlar işe yaramıyor mu?
Allah da ona kavuşmayı sevmez. Sevgiliye giderken boş gidilmez. Mevla'yı hoşnut edecek, razı edecek şeyler götürmek gerekir. Onun hediyeye ihtiyacı yok. Fakat bizim onu sevip saydığımızı ispat edecek şeyler sunmamız gerekir. Biz ondan razıyız. Asıl olan onun bizden razı olmasıdır. Bu dünya onun rızasını kazanma yeridir.
Asıl sermaye ahiret sermayesidir. Şairimiz Necip Fazıl yine ne güzel söylemiş. Hasis sarraf, bu da çok güzel. Hasis sarraf, kendine bir başka kese diktir. Hasis sarraf, kendine bir başka kese diktir. Mezarda geçer akça neyse onu biriktir. Çok yaman bu şairler. Hasis sarraf, kendine bir başka kese diktir. Mezarda geçer akça neyse onu biriktir.
Altınlar işe yaramıyor mu hocam?
O kapıda, cami kapılarında para toplayan vatandaşların bilerek veya bilmeyerek bir sloganları var onların, değişmeyen bir sloganları. Ne verirsen onunla elinle, o gider seninle diyorlar ya. Tam da bu yani. Ne verirsen elinle, o gider seninle. Yani sen kendi öz malından, kendi canın için kıyamadıktan sonra senden sonrakiler sana neye kıysınlar ki? Sen kendin kıyamadın. Hz. İsa gerçek kazanca şöyle işaret ediyor. Neniz varsa satın ve sadaka verin. Kendimize eskimeyen keseler, göklerde eksilmeyen hazine yapın. Orada hırsız yaklaşmaz ve güve de olmaz. Çünkü hazinemiz neredeyse yüreğimiz de orada olacaktır. Allah cümlemize 3-5 kuruş kazandığımız dünyalıkları gerçekten bu anlamda oraya intikal ettirebilmeyi bu konuda başarılı kıldığı kullarından eylesin. Akıllı kimse geçici değil, kalıcı kazançlar için çalışır. Mal, mülk ve çoluk çocuk dünya hayatının geçici süsleridir. Asıl kalıcı olan iyi ve yararlı işler ise Rabbinin katında sevapça daha değerli, ümit bağlamaya daha layıktır. Kehf suresi ayet 46. Yine şair ne güzel söylemiş. Senin rızanı kazanmaktan sonra gerisi boş. Senin rızanı kazandıktan sonra gerisi boş. Zira toprak üzerindeki her şey topraktır.
Bütün değerli madenler, gıdalar, giyecekler ve akla gelen her maddenin aslı topraktır. Beden de topraktır. İnsanın değeri bedenle değil, bedene üflenen ruhtur. İnsan ruhunun asaletiyle mükerrem oluyor. Asıl olan kafesin çok süslü olması değil. Kafes bu. Asıl olan kafesin çok süslü olması değil, içindekinin güzel ve sıhhatli olmasıdır. Ahmaklar vazoyu cilalamakla uğraşırlarken saksıdaki çiçeği unutuyorlar. Beden vazo, saksıdaki çiçek ruh. Ahmaklar hep bu saksıyı cilalarken, bütün hizmetlerini buna göre ayarlarken ruhlarını unutuyorlar. Saksı çiçek için vardır. Mevlana'nın dediği gibi parfümü hep bedene sürmek yerine ruha sürmek gerekir. Zira beden toprak olur, kalıcı olansa ruhtur. Ey iman edenler! Allah'a karşı saygılı olun. Her nefis yarın ahiret için ne hazırladığına baksın. Haşr suresi ayet 18. Her cenazede müezzinler okuyorlar bu ayeti. Küllü nefsin zâikatül mevt sümme ileyna turcaun ayeti kerimesinden sonra bu ayeti kerimeyi de okuyorlar. Ya eyyühellezine amenüttekullah ve tenzur nefsün mâ kaddemet li'ad. Haşr suresindeki bu ayeti kerime. Dünyanın yarını için hazırlığı ihmal etmeyenler, büyük ve ebedi yarın olan ahiret için daha titiz olmalıdırlar. Geçici altın, kalıcı tuğla kadar değerli değildir. Geçici altın, kalıcı tuğla kadar değerli değildir. Zira faydası sınırlıdır. Marifet, geçici olanları kalıcı hale dönüştürmektir. Yani fani olanları İbadet niyetiyle bakiye, sonsuz olana çevirmektir. Tekrar başa dönecek olursak, ölüm kaçınılmaz bir kaderdir. Hayata anlam kazandırır. Ebedi hayata açılan kapıdır. İdam sehpası değil, askerin görevini tamamlayıp tezkeresini alarak memleketine dönmesi gibidir. Kuşun kafesteki hapis hayatından kurtulup uçsuz bucaksız semada kanat çırpması, hürriyete kavuşmasıdır. Ölüm. Meğer ne kadar güzelmiş ölüm. Ölüm, beden hapishanesinin yıkılıp ruhun sonsuzluğa kanat açmasıdır. Bütün mesele bu fani imtihan dünyasında ebedi hayatı kazanmak, baki olan Mevla'nın rızasına ermektir. Evet, hapishane yıkılırsa mahkumlar üzülür mü? Hapishane yıkılırsa mahkumlar üzülmez. Bilakis sevinirler. Ölüm de beden hapishanesinin yıkılıp ruhun sonsuzluğa kanat açmasıdır. Bütün mesele bu fani imtihan dünyasında ebedi hayatı kazanmak, baki olan Mevla'nın rızasına ermektir. Mevla rızasını kazananları da eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Demek ki başlığın